Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Begüm. Baharın gelmesiyle birlikte biliyorsunuz evlerde de zaman geçirdiğimiz için toprağa hasret kaldık. Bahar geldi, doğa canlandı, kuşlar ötüyor, toprak kendini yeniledi ve biz toprağa belirli kısıtlı zamanlarda, kısıtlı sürelerde dokunabiliyoruz ya da dokunamıyoruz. Onun için ben size daha önceki videolarımda biliyorsunuz toprak nasıl değiştirilir, bitkilerimize nasıl vitaminler verip takviye edebiliriz, nasıl canlandırabiliriz ve evde nasıl sebze yetiştirebiliriz, bunlar hakkında bilgiler vermiştim. Bu videomda da püf noktalarım olacak. Canlandırmak için ne tarz vitaminler, ne tarz malzemeler kullanmalıyız. Birkaç çiçek çeşidim var. Onları nasıl çimlendirebiliriz, nasıl çoğaltabiliriz, onlar hakkında teknik bilgiler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle de göstermek istiyorum. Suyun içerisinde evdeki bitkilerimizi, canlılarımızı yerleştirerek nasıl çoğaltabiliyoruz, nasıl çimlendirebiliyoruz, onlara aktarmak istiyorum. Videoma geçmeden şunu da belirtmek istiyorum. Böyle bir suyun içerisine eğer bitki yerleştirecekseniz hem antibiyotik özelliği olduğundan dolayı hem de çiçeklerimizi, bitkilerimizi daha canlandırması, daha da çabuk çimlendirmesi açısından suyun içerisine bir miktar tarçın atarsanız sizler için iyi olacaktır. Bu bilgileri de verdikten sonra hemen lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, size çiçek çimlendirmeyi anlatacağım şimdi. Bakın, tarçınlı su yapmıştım. Bu tarçınlı suyu alıyoruz. Bu çiçeğimizi mesela şuradan kesiyoruz arkadaşlar. Şurada boğumları var. Bakın, şu boğumlarından kesiyoruz. Kestiğimiz bu dalı tarçınlı suyumuza yerleştiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. on beş yirmi gün durduktan sonra bakın on beş yirmi gün sonra şu şekilde çimleniyor arkadaşlar. Ve bunu şu anda saksımıza dikiyoruz. Bunlar çimlenenler ve diktiklerim. Şimdi şu şekilde toprağını açıyoruz. Ben toprağa dokunulmasından yanayım. Eldiven takmıyorum o yüzden. Çimlenen çiçeklerimizden bir tanesini alıyoruz. Köklenen diyeyim daha doğrusu. Bakın ne kadar köklenmiş. Bakın. Bakın şu her bir boğumdan nereden suya koyarsanız arkadaşlar her bir boğumdan köklenebilir. Şöyle netlesin. İki yerden çimlenmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bunu açtığımız yere dikiyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Toprakla kapatıyoruz üstünü.
Şu kuruyan dallarını alabilirsiniz. Hiçbir sorun yok bu şekilde. Size diğer çimlendirdiğim çiçekleri de göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yerleştirdim. Çimlenecek on beş yirmi gün sonra. Şimdi şurada benim yılbaşı çiçeğim var. Bu birazcık solmuş durumda arkadaşlar ama hiç problem değil. Bakın. Bu şekilde uçları var arkadaşlar. Bakın şu yeşili gördüğünüz her bitki hiç önemli değil. Bu şekilde olabilir. Yeter ki canlı olduğunu bilin. Yeşili olsun yani, bakın. Bunda da mevcut. Şimdi bunları bu şekilde suya yerleştiriyoruz. Bunların muadilini göstereceğim size. Bunlar gibi olup da canlananları. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunlar da yine onlardan daha önce hazırladığım. Aynı onlar gibi solmuştu, soluktu. Bakın biraz daha yeşerdi. Yılbaşı çiçeklerimiz bakın çimleniyor. Görüyor musunuz? Bakın ikisi de çimlenmiş vaziyette. Çimlenmesi biraz daha uzadığında toprağa dikeceğim. Yine bunun gibi şöyle arkadaşlar göstereyim. Şurada prenses çamım var. Şurada değişik sukulentlerim var. Bunların da e, yeni çimlendirme yapıyorum. Bakın. Alttan çimlenmeye başladı. Şurada görüyor musunuz? Bakın. Yine aynı şekilde şu çiçeğimi görüyor musunuz? Kılıç çiçeği diyorlardı sanırım arkadaşlar. Onu ben şu şekilde şu şekilde suya koyarak çimlendirmeye çalıştım. Göstereyim size, bakın. Bunları ayrıntılı çekeceğim. Şimdilik bu şekilde tanıtayım size çiçeklerimi. Bakın burada kavuçuğum var. Kavuçuğumdan bir dal almıştım. Bu dalım da şöyle netlerse. Bakın. Çimlenmeye başladı bu da. Burada size anlattığım zaten videosunu çekmiştim. Isırgan otum var. Çiçekleri çimlendiriyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Sukulentlerim falan. Bakın. Şu çiçeğimi de sadece saplarını vermişlerdi bana arkadaşlar. Bunları sadece saplarını sulayarak büyüttüm. Bakın. Yanından iki dal verdi. Şuradan yeni filiz veriyor. Bu kol verdi buradan. Kollar var. Şuradan yine aynı şekilde. Bir de şurada var. Bu da uzadı bayağı. Bu şekilde uzayıp gidiyor. Aloe veralarımız. Sürgün verenler bakın. Bakın. Bunları istiyorsanız, hangisini istiyorsanız tek tek anlatacağım arkadaşlar. Çiçek çimlendirmenin püf noktalarını, ne yaparsanız daha hızlı çimlenir, ne yaparsanız böceklenmez, ne yaparsanız toprağa verimli hale gelir, hepsini anlatacağım. Şu an ne yapıyorsun diye soranlara çiçeklerimi ayırıyorum. Çillenenleri dikiyorum. Gördüğünüz üzere ortalık yeşillik, çimen. Bahçeye gidemiyorsak evdeki bahçeyi düzenleriz değil mi? Evet arkadaşlar, şu şekilde tohum tepsilerimiz var. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Bu şekilde tohum tepsilerimizde bir de şöyle e, çimlendirme yapabiliriz. Şimdi tohumlarımızı zaten göstermiştim daha önceden size. Şu şekilde tohumlarımız var. İsterseniz kendiniz de daha önceden ayarlamış olduğunuz bitkilerin içinden çıkarmış olduğunuz tohumları kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle şöyle küçük küçük tepsilere, tohum tepsisi dedim ama illaki tohum tepsiniz olması gerekmiyor. Tohum tepsiniz yok. O zaman ne yapacaksınız? Ben size daha önceden yaz aylarında topladığım domatesleri, bahçe domateslerini buzdolabında koyup kışın yemek için küçük küçük kaplara ekleyip kışın da gerçekten onları kullandım. Çok güzel, çok verimli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Linkini de yukarıya bırakırım. O tarz çikolata kapları olabilir. Yediğiniz bir ambalajın kapları olabilir. Yani kullanabilmeniz için sınır yok. Her şeyi kullanabilirsiniz. Hiçbir şeyiniz yoksa yumurta kolilerine bile zaten o kağıttan yapıldığı için daha çok verim alacaksınızdır. Onu bile kullanıp tohum tepsisi yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şöyle sırayla ayarlıyorsunuz yerlerini. Hangisini nereye dikmek istiyorsanız sıra sıra ayarlayıp tohumlarınızı da birkaç tane üzerlerine koymanız yeterli. Çok fazla diplere gömmeyin, çıkmayabilir.
Üstlerde durması yeterlidir. Şöyle topraklarımı zaten az önce birazcık nemlendirmiştim bunları. Sonradan şimdi hepsini yaptıktan sonra, tohumları ektikten sonra can suyu vereceğim. Ben dereotu da dikmek istiyorum. Onu da çimlendirmek istiyorum. Şöyle çürük domatesleriniz falan varsa, hani dolapta sevdiğiniz çeri domates olabilir, sevdiğiniz bir domates çürüyor ya da böyle birazcık yumuşamış gibiyse içinden çekirdekleri alıp şu an kullanabilirsiniz. Yalnız kurutun. Kurutmayınca olmuyor. Çileklere de şöyle bir sistem söylemek istiyorum size. Çileklerin de üzerindeki o nokta noktalar var ya, onları incecik kesip bir peçeteye koyarsanız, o da sonraki videomda olsun nasıl olacağı. Küçük küçük böyle etrafından kesip peçetelere koyup kurutursanız, onları zaten kuruduktan sonra böyle o tohumları alabilirsiniz. Onları da o şekilde çilek çimlendirmesini yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Evet, ben bunları bu şekilde devam edeceğim ve tepsilerin hepsini dolduracağım. Tohumlarımı ekeceğim. Şimdilik videom bu kadardı. İsterseniz böyle büyük kaplarınız varsa onları da kullanabilirsiniz ama tepsileri kullanmanız şu açıdan önemli. Çimlendikten sonra, birazcık büyüdükten sonra bu tarz saksılara alırsanız daha verimli olacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıya yorum yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone ol tuşu yanındaki zil butonunu da açarsanız gönderimlerimden, paylaştığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Evde kaldığımız bu süreç içerisinde günlerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bitki yetiştirerek motivasyonunuzu, moralinizi düzeltmiş, toprakla uğraşarak da enerjinizi atmış olursunuz. Bir nebze de olsun sizin huzur bulmanızı sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Eğer bu tarz videoları istiyorsanız aşağı yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bitkiler hakkında sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma da abone olup abone ol tuşu yanındaki zil butonunu da açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.